Yaşasın. Bugün e, arkadaşlarımı yatıya kaldıracağım. Ve öğretmenimi. Kızlar acilen bana gelin.
Tamam. Tamam.
Aa, Çilek uyanmış mı acaba? Bakayım. <laughs> Ne oldu? Kim geliyor? Kim geliyor? Ee, bir gün arkadaşlarım yatıya kalacak öğretmenimle beraber.
Yaşasın. Bugün evde kalmaya gidiyorum. Hemen hazırlanmam gerekiyor.
Benim de evimi hazırlamam lazım. Ben toparlamaya başlayayım en iyisi.
Patron olmaz. Yaşasın, bugün Elif'e yatıya kalmaya gidiyoruz. Ruby veterinerde. O yüzden benle İpek gelecek. Hemen hazırlanmam lazım. Hello.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi.
Getirdiniz mi eşyaları?
Evet, bitirdik.
Gösterin.
Ay şimdi göstermeyeyim de. Bir şey yok ya. Çok güzel oldu neyse.
Kalk yak, kalk yak. Ne getirdiniz?
Öncelikle ben başlıyorum.
Tamam.
Kendime kulaklık getirdim. Parça falan girersek. <laughs> Zaten çocuğum. Çocuğum uy- uyursa falan yorgan üşütmesin. Sprey. Yine ne işe yarayacağını bilmiyorum. Ne oldu?
Ben sevebilir miyim çocuğunuzu? Çocuğun üstüne battaniye fırlattı. Nasıl ağlamışsın?
Neyse tamam, ben onu uyutayım. Ya ben, ben şimdi çocuğum da çok. Ben yanlışlıkla bunu.
Şimdi sıra, şimdi sıra sende İkra.
Ay güzel kutumu açıyorum. İçine kulaklık getirdim. Buradaki tacımı getirmiştim. Bir de okul diye öğretmen kızmasın diye hikaye kitabı getirdim.
Neyse artık akşam olacak. Ee, uyuyalım, yatalım. Yatalım. Aa oldu bile. Hemen ben çağırıyorum Çilek'i, yatırayım da yatayım. Çilek, Çilek. Çilek.
Çilek.
Çilek nerede?
Hemen Çilek'i aramaya gitmeliyim.
Hemen Çilek arabadan çıkmadı. Gidiyor.
Ups.
Aa!
En yakın yer park. Kesin oraya gitmiştir. Çilek!
Çilek!
Nerede bu çilek ya? Hakikaten nerede bu çilek?
Çilek!
Ana çilek!
Aa!
Hemen eve gideyim ya da parka gideyim. Tekrar parka gideceğimi düşünmez.
Hmm.
Sarıya sana, var sarıya sana.
Yine ayıp.
Ne yapıyorsun?
Aa! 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 Yardım. Alo. Elif, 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 Elif.
Ne? Ne? Ne?
Beni tamirciye götür. Tekerleğim patladı galiba.
Ne?
Çok acıyor. Çok acıyor. Tamirciye götür.
Bari.
Kapısının vidasını da bir koyamadım ya. Heh, müşteri gel.
Ne için gelmiştiniz? Benim arabam yani
<laughs>
Hemen geliyorum.